Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde boşaltım sistemine devam edeceğiz. Böbreğin yapısını anlatmıştık. Bugün ise böbrek kanı nasıl süzer, idrar nasıl oluşur, idrarın yapısındaki bileşenler nelerdir, onları öğrenmiş olacağız. Vücudumuzdaki kan böbreklerden yirmi dakikada bir süzülür. Yaklaşık yüz seksen litre kanın iki litresi vücutta idrar olarak uzaklaştırılır. İdrarın yapısında üre, ürik asit, bazı iyonlar ve suyun fazlası idrarla birlikte atılmış olur. Böbreklerde idrarın oluşturulduğu böbrek birimleri nefronlarda hatırlayın. Nefronlar bu işlevi üç temel olayla gerçekleştirir. Süzülme, geri emilim ve salgılama. Bu üç olay oldukça önemlidir. Buradan sorusu sık sık karşınıza gelir. Detaylı anlatacağız. Nefronlar idrar oluşturduktan sonra böbrek içerisinde pelvis dediğimiz havuzcuktan üretere, sonra mesane ve üretra yoluyla dışarı atılmış olur. Süzülme olayı, geri emilim olayı ve salgılama olayını nefron üzerinde oklar, okları takip ederek gözlemleyebilirsiniz. Burada okların yönü çok önemli. Süzülme nereden nereye, geri emilim nereden nereye sürekli sorularda karşımıza geliyor. Arkadaşlar dikkat edin. Kırmızı oklar süzülmeyi, mavi oklar geri emilimi, sarı oklar ise salgılamayı gösteriyor. Süzülme, glomerulus kılcallarından onu saran şu sarı yapı Bowman kapsülüne doğru tek yönlü gerçekleşir. Tek yönlü olması önemlidir. Dikkat edin. Geri emilim ise nefron kanallarından, dikkat edin okun yönü dışarıya doğru, nefronu saran kılcal damarlara doğru gerçekleşirken salgılama geri emilimin tam tersidir. Nefronu saran kılcallardan nefron kanallarına doğru gerçekleşir. Dolayısıyla salgılanan ürünler şu sarı oku takip ederek idrarla dışarı atılır. Burada ezber yapmanızı istemiyorum. Geri emilimin ne olduğunu bilirseniz yönünü hatırlamak daha kolay olur. Geri emilim nefron kanallarından metabolik faaliyetler sonucu oluşan yararlı bileşenlerin kan kılcallarına kazandırılması olayıdır ki vücut için yararlı bir şeydir. Salgılama da salgılama yapılmaz ise metabolik atıklar vücutta kalacağı için salgılamanın gerçekleşmesi de oldukça önemlidir. Metabolik atıkların vücuttan uzaklaştırılması açısından.
Burada dikkat etmenizi istediğim önemli bir husus, glomerulus kılcallarının normal kan kılcallarından farklı olduğunu hatırlayalım. Normal kan kılcalları glomerulus kılcallarından üç yönde farklılık gösterir. Birincisi, glomerulus kılcalları iki tane atar damar arasında yer alır. Hocam diğer kılcallar nasıldır? Diğer kılcallar atarla toplar arasında yer alırken iki atar, bu birinci farkımız. İkinci farkımız, bu iki atar arasında yer alması kan basıncının oldukça yüksek ve sabit olmasına sebep olur. Yaklaşık değeri yetmiş milimetre civadır. Normal kılcallarda bu basınç kırk milimetre civa şeklinde ölçülür. Kan basıncının etkisiyle kan plazmasındaki bileşenler tek yönlü olarak Bowman kapsülüne geçer ki işte biz bu işleme süzülme deriz. Tek yönlü diyoruz çünkü kan basıncı yüksek ve sabit olduğu için geri emilim gerçekleşmez, doku kılcallarında olduğu gibi. İkinci farkımız ne? İkinci farkımız buradaki kılcalların çift katlı epitelle çevrili olması, tek yönlü sıvı çıkışı tekrardan farklı olduğunu söyleyebiliriz. Şekle geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar kan basıncının etkisiyle buradan getirici atar damar kanı getiriyor. Glomerulus kılcallarında kan basıncının etkisiyle kan plazmasındaki bileşenler geçer. Hocam hepsi mi geçer? Hayır. Mesela kan hücreleri geçemez. Kan proteinleri geçemez. Büyük yağ molekülleri geçemez. Dolayısıyla süzülme sonucunda oluşan bileşiğe biz süzüntü diyoruz. Süzüntü içerisinde kan hücrelerine rastlanmaz. Yani süzüntü doku sıvısına benzer, kan plazmasının aynısıdır diyemeyiz. Glomerulus kılcallarındaki kan basıncı kalbin kanı pompalamasından doğar. Dikkat ediyorsunuz. Süzüntü içerisinde neler var bakalım. Su, inorganik tuzlar, glikoz, amino asit, üre, ürik asit, amonyak ve kreatin gibi küçük yapılı maddeler bulunur. Hocam kreatin neydi? Hatırlayalım. Kaslarda A T P sentezi sırasında kreatin fosfat, kreatin artı fosfata yıkılırdı. Fosfat adenozin difosfatla birleştirip A T P'yi oluştururken kreatin vücuttan idrarla uzaklaştırılır diyebiliriz. Fazlası tabii. Süzülme hızını etkileyen etmenler kan basıncı en önemli etmenken sıcaklık, madde derişimi de söylenebilir.
Tabloda süzüntü içerisinde hangi bileşiklerin bulunup hangi bileşiklerin bulunmayacağıyla ilgili bir bilgilendirme için yapıldı. Biraz önce söyledik. Kan hücreleri süzüntü içerisinde yer almaz. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçemez. O zaman al yuvar, ak yuvar, kan pulcuğu hatırlayın. Bowman kapsülüne geçer mi? Geçmez. Çünkü bunlar neydi? Kan hücresiydi. Al yuvarın görevi solunum gazlarını taşımak. Ak yuvarın görevi savunmada görev almak. Kan pulcuğu ise pıhtılaşmada görevliydi. Glikoz, amino asit, amonyak, üre, ürik asit ise arkadaşlar kan basıncının etkisiyle e, kan plazmasından arkadaşlar Bowman kapsülüne geçer. Dikkat ediyorsunuz, önemlidir. Şu şekil sürekli karşınıza gelecek. Yorumlayalım. Dikkat etmenizi istediğim kısımlar var. Şimdi nefronlarda önce süzülmenin gerçekleşmesi lazım. Bu bir nefronun yapısıydı. Hemen hatırlayalım. Glomerulus kılcalı. Onu saran şu yapı Bowman kapsülü. Proksimal tüp aşağı doğru daha incelerek Henle kulbunu oluşturuyor U şeklinde. Distal tüp, idrar toplama kanalı altı tane kısımdan oluşuyor. Süzülme glomerulus'tan Bowman'a doğru oluyordu. Evet, süzülme gerçekleşti. Sıvı nereye geldi? Nefron kanallarına, yani nefron tübüllerine geldi. Burada dikkat etmenizi istediğim oklar var. Bir pembe oklar var, bir de yeşil oklar var. Dikkat edin. Pembe oklar geri emilimi gösterirken yeşil oklar salgılamayı gösterir arkadaşlar. Bu yüzden size şöyle bir soru sorabilir. Proksimal tüpte hangi monomerlerin geri emilimi gerçekleşirken distal tüpte hangi monomerler geri emilir? Ya da salgılamalar sorulabilir. Burada dikkat etmenizi istiyorum. Bikarbonat iyonları, sodyum, su, potasyum proksimal tüpte geri emilirken amonyak salgılanır. Potasyum ve hidrojen iyonları distal tüpte salgılanıyor. Geri emilim burada da devam ediyor. Dikkat edin. Okların yönü pembe olanlar geri emilim demiştik. Burada Henle kulbunun inen kolu suya geçirgenken çıkan kolu suya geçirgen olmadığı için Henle kulbunun inen kolunda geri emilim, suyun geri emilimi gerçekleşirken çıkan kolunda suyun geri emilimi gerçekleşmez. Buraya dikkat ediyorsunuz. Tuzun yani sodyum klorürün iyonlarının geri emilimi gerçekleşir diyoruz. İdrar toplama kanalında ise arkadaşlar dikkat edin. Sodyum klorür geri emilimi devam ederken ürenin geri emilimi ve suyun geri emilimi idrar toplama kanalında da devam ediyor. Ürenin zaten tamamı geri emilmez. Yüzde yaklaşık ellisi tekrardan salgılanır. Vücutta yüzde elli atılıp yüzde ellisi vücuda kazandırılır. Bu da homeostazinin yani iç dengenin korunması açısından önemlidir diyoruz. Geri emilim ve salgılama olayları sırasında aktif taşıma ve difüzyon esaslıdır diyoruz. Mesela amino asitler, glikoz arkadaşlar yine proksimal tüpte geri emilir ve tamamı geri emileceği için yüzde yüzü aktif taşıma gerçekleşmesi gerekir. Şekille ilgili hatırlatmam gereken diğer bir husus şuydu. Nefronun hangi kısımlarının böbreğin kabuk kısmında, hangi kısımlarının ise öz bölgesi kısmında olduğu sorularda karşınıza gelir. Malpighi cisimciği proksimal tüp ve distal tüp kabuk kısmında, Henle kulbunun bir kısmı kabuk kısmında, bir kısmı öz kısmında. Yine aynı şekilde idrar toplama kanalında bir kısmı kabuk, bir kısmı da öz bölgede diyebiliriz. Nefronun farklı kısımlarından farklı maddeler geri emilir. Proksimal tüpte su, glikoz, vitamin, amino asitler, amonyak, sodyum, potasyum, klor, bikarbonat iyonları geri emilir. Henle kulbunun inen ve çıkan kolu detayını söylemiştim. Buradan tekrar okuyabilirsiniz. Distal tüpte sodyum, klorür, bikarbonat iyonları aktif taşıma ile, su ise pasif taşıma ile geri emilir. Burada dikkatinizi çekmek istediğim endokrin sistemde de e, özellikle anlattığımız antidiüretik hormon, A D H hormonu. Diğer bir ismini hatırlayalım, neydi? Vazopresin hormonu. Vazopresin hormonu neyi sağlıyordu? Henle kulbunun e, hücrelerini uyararak suyun geri emilimini arttırıyordu. Az salgılanırsa ne olur hocam A D H hormonu? Fazla su atılacağı için bol seyreltik bir idrar oluşur. Dolayısıyla kişi sık sık idrara çıkar. Çok su içerdi. Fazla salgılanırsa, fazla salgılanır ise koyu bir idrar oluşur demiştik. Mineral emilimini kontrol eden diğer bir hormonun aldosteron, aldosteron hormonu olduğunu hatırlayalım. Bu da böbrek üstü bezinden salgılanıyordu. Sodyum klorür emilimini sağlayıp potasyumun salgılanmasını kontrol ediyordu. Endokrin sistemle bağlantılı kısmını hatırlamış olduk. Eşik değer nedir? Bir maddenin kanda normal değerine denir. Kanda normal değerin üzerine çıkan moleküller idrarla boşaltımla atılır. Glikoz aminoasitlerin yüzde yüzü geri emilir. Yani arkadaşlar sağlıklı bir insanın idrarında şekere rastlanmaz. Kimlerin idrarında şekere rastlanır? Diyabet yani şeker hastası olan bireylerin kanında, pardon idrarında ne vardır? Glikoz yani şeker vardır. Suyun yüzde doksanı, sodyumun yüzde doksan dokuz buçuğu, ürenin yüzde ellisi geri emilerek tekrardan kana verilir diyoruz.
Hocam şeker hastalarının e, idrarında neden glikoz vardır? Bakın eşik değerinin üzerinde kanda glikoz bulunursa e, dolayısıyla kan fazla olan glikozu idrarla atmak isteyecektir. Sorularımıza bakalım. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne süzülen sıvı tümüyle dışarı atılsaydı ne olurdu diyor. Şundan bahsediyor. Buradan süzülen sıvı Bowman kapsülüne geçiyor. Bowman kapsülünden şu pembe yolu nefron kanallarını takip edip idrar kanalıyla tamamen atılsaydı ne olurdu arkadaşlar? Kan içerisinde bulunan yararlı bileşenler de idrarla atılmış olurdu. Amino asitten, glikozdan yararlanamazdık. Daha fazla suya ihtiyaç duyardı vücudumuz. Proksimal tüpte bulunan işaretli bir maddenin distal tüpte bulunmaması nasıl açıklanabilir? Yine şeklimi açıyorum. Soru size şunu söylüyor. Burada işaretli bir amino asidimiz var. İşaretli bir bileşenimiz var. Fakat buraya geldiğinde aynı sıvı içerisinde işaretli amino asidimize rastlamıyorsunuz. Sebebini soruyor. Çünkü ben şunu biliyorum. Bowman kapsülünden sonra proksimal tüpe geldiğinde amino asitler burada ne yapılır? Geri emilir. Geri emilim neydi? Nefron kanallarından vücut için gerekli yararlı bileşenler şu bakın nefronu saran kılcal damarlara görüyorsunuz. Şu onu saran kılcallara geçiyordu. Bu sayede dolaşıma katılıyordu. İdrarla vücuttan uzaklaştırılmamış oluyordu. Bizim için kayıp sayılmıyordu. Evet. Salgılama olayına geliyorum. Daha önceki şekilde gösterdik. Burada tekrardan sadece salgılamayı göstermiş. Hem proksimal tüpte hem distal tüpte salgılama gerçekleşiyor. Nefron kılcallarından nefron tübüllerine doğrudur. Kanda istemediğim bileşenlerin idrara karışıp vücuttan uzaklaştırılmasında görevlidir. Salgılanan bileşiklerde amonyak, bikarbonat iyonları, hidrojen iyonları, potasyum e, iyonları, boya gibi bazı atık maddelerin uzaklaştırılması sağlanır. Boya bu gıda boyaları olabilir. Bazı ilaçların işte zehir toksik etkileri olabilir şeklinde söylenmiş. Glomerulus kılcalında bulunan işaretli bir maddenin Bowman kapsülünde bulunmadığı halde distal tüpte bulunması nasıl açıklanabilir? Yine şeklimi açıyorum. Soru size şunu söylüyor. Glomerulus kılcalında yok. Bowman kapsülünde yok. E, dolayısıyla buraya geçen bir madde değil ama burada rastlıyorsunuz. Bunun sebebi ne? Salgılamadır. Nefron kılcallarından şu tübüllere salgılandığı için, arkadaşlar şuraya salgılandığı için nedir? İdrarla atılır. Güzel de bir soru. Dikkat ediyorsunuz.
İdrarın yapısında üre, ürik asit, kreatin, su, kalsiyum, potasyum, sodyum, klor, fosfat, amonyak gibi maddeler bulunur dedik. Taşınma sırasını daha önce anlatmıştık. Önce havuzcuk, üreter, mesane, üretra. Şu kısım önemli. Meraklısına şeklinde vermiş ama aslında önemli arkadaşlar. İdrarımızın pH'ı beş ila yedi arasında değişir. Oysa kanımızın pH'ı yedi nokta dörttür. Bu farklılık neyden kaynaklanıyor diye bir soru sorabilir. Hemen bir önceki slaytıma gelip hidrojen iyonlarının buraya pompalanıp asitliği arttırıp pH'ı düşürmesi bu şekilde pH dengesinin değiştiği belirtilebilir. Önemli de bir sorudur diyorum. İnsan böbreğinde olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi için gerekli enerji böbrekteki hücrelerde üretilir? Yani soru size şunu soruyor. Hangileri sırasında arkadaşlar enerji harcanır deniliyor. Süzülme difüzyon esaslıdır. Kan basıncının etkisiyle olur. Dolayısıyla arkadaşlar A T P harcanmaz. Salgılamanın diğer bir ismi önemlidir. Dikkat ediyorsunuz. Aktif boşaltımdır. Dolayısıyla salgılamada A T P harcanır. Geri emilimde ise difüzyon artı aktif taşımadır. Dolayısıyla burada da enerji harcanır ama süzülmede enerji harcanmaz diyoruz. Bir dahaki dersimde ise arkadaşlar böbreğin düzenleyici görevini anlatmış olacağım. Genel anlamda idrarın oluşma mekanizması bu şekildedir. İyi çalışmalar, kolay gelsin.